İkinci önemli konumuz bu kanun teklifinde iki bin sekiz Ekim ayı öncesinde sigortalanmış olan engelli vatandaşlarımızın vergi indirim belgesi esas alınarak yürütülen emeklilik işlemlerinin bundan böyle sosyal güvenlik tarafından çalışma gücü kaybına göre yürütücü, yürütülecek olmasıdır. Çalışma Bakanlığı yetkilileri ve Sosyal Güvenlik Kurumu temsilcileri ile dün uzun görüşmeler yaptık. bir, on dört, on altı ve on yedinci maddelerin geri çekilmesini talep ettik. Yetkililer olaya iki bin sekiz öncesi ve sonrası grubun standartizasyonu olarak bakıyorlar maalesef. Olay keşke bu kadar basit olsa. Kırılgan grupların çaresiz bırakılmasına bir örnektir bu. Biz Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterlerine aykırı olarak uygulanan en az yüzde kırk vücut fonksiyon kaybı koşulu kaldırılsın derken koşullar daha da ağırlaştırılıyor. Çalışma gücü kaybı değerlendirmesi engelliyi tüm koşullarıyla değerlendiren bir sistem değildir. Çalışma hayatına katılana kadar engellinin geçirdiği yaşam zorlukları mutlaka değerlendirilmelidir. iki bin sekiz Ekim ayı öncesi sigortalı olup da vergi indirim belgesi üzerinden emekli aylığı alan kişi sayısı sadece yaklaşık üç yüz bin kişidir. Bu kişilerin maliyeti yaklaşık dört milyar liradır sadece ve zaten iki bin yirmi sekiz yılında sonlanacaktır. Hepi topu üç yılımız var. Bir üç yıl daha beklenerek bu maliyet üstlenilemez miydi? Mahkemelerin Sosyal Güvenlik Kurumu aleyhine verilen kararlardan bir an önce kurtulması için ve tasarruf kalemi olsun diye yapılan alelacele bir karar bu. Nerede kaldı sosyal devlet anlayışı? Sayısız mesaj alıyorum engelli vatandaşlardan. Kimse bize net bilgi vermiyor diyorlar. Çünkü verilecek hak kaybı bilgisi vicdanları yaralayan bir bilgidir. Ben size anlatayım gerçeğini. Bu kanun teklifi yürürlüğe girdikten sonra vergi indirim belgesiyle emekliliğe hak kazanacak olan kişiler yeniden S G K'ya giderek hesaplama yaptıracaklar. Kısacası kanun resmi gazetede yayınlandıktan on beş gün sonra hak kazanacak kişiler bile yeniden değerlendirmeye tabi olacaklar ve özellikle yüzde kırk ile elli dokuz arasındaki engelli vatandaşlarımız için süre hesabı değişecek. Tıpkı E Y T'deki kademelendirmeden kaynaklanan hak kaybı gibi bir günle hak kaybedenin duygu durumunu lütfen düşünmenizi ve vicdanınıza sormanızı rica ediyorum. Sosyal devlet bireylerin ama özellikle de kırılgan grubun gözünden bakabilmeyi bilmelidir. Engelliler için koşullar zaten çok ağırdır. Daha yeni yürürlüğe giren düzenleme ile yeterli katkı oranı yüzde kırk olan araçların Ö T V muafiyeti kullanımı beş yıldan on yıla çıkarıldı. Bunu suistimallerin önüne geçmek için yapan yetkililer bilmeli ki bu uygulama engellilerin hayata katılımı için son derece önemli bir uygulamaydı. Yanlış yapılanı denetleyip ceza kesmek yerine doğru uygulayanı cezalandırmaktır bu. Lütfen daha fazla engellerin yaşamını zorlaştırmayın. Zaten istihdam alanı zorluklarla dolu. Özel sektördeki yüzde üçlük, kamudaki yüzde dörtlük kotanın dolu olup olmadığını kontrol ediyor musunuz acaba? İşte bunları denetleyin esas olarak. Zaten zor alan hayatlarını daha da kaosa sürüklemeyin. Bu kanun teklifi kurumların çıkarını gözetirken insanları çaresizliğe iten yapısıyla sadece toplumsal infiale neden olacaktır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.